Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte koleksiyon açıyoruz.
Koleksiyon açıyoruz. Ayrıca sizlere bir haberimiz var.
Abla koleksiyon açmayacağız.
Ha. Neyi? O bitmedi.
Tamam.
Arkadaşlar yeni koleksiyon yaptık.
Fotoğraf P P'ler.
Profil foto, işte profil fotoğrafı. Ters tutuyorum ama neyse. Böyle kuzenimle birlikte yaptık. Ayrıca size bir şey sormam lazım. Hatırlarsanız bizim bu Crybaby koleksiyonumuzdan bir tane paketimiz kalmıştı. Ama ben diğer paketleri de kullandım. Tekrardan yaptım. Bugün Labubu koleksiyonumuzu ve Jimin Core Steel'i bitiriyoruz.
<laughs>
Bu puzzle'ımız var bir de. Geçen videomuzun yeni koleksiyonu. Arkadaşlar bundan kaç tane var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar ben bir tane paket yaptım. İçini çiziyordum ama hemen video çekmemiz gerekti. O yüzden ee, o yarın gelecek. Yeni paket yarın eklenecek.
O yüzden yine altı tane oldu.
Normalde yedi var. Normalde yedi var. Bu üç paket zaten. Bunları bitireceğiz.
Bu arada arkadaşlar içlerine ne koyduğumun bütün hepsini unuttum ben.
Ben de. E, çünkü <laughs> bir sürü yaptık yani. Şimdi bu koleksiyonlarımızı zaten seçmek zorundayız.
Zorunlu.
Tamam. Bu, bu sefer kuzenim seçiyor. Al. Hangisini seçiyorsun? Dur şöyle yapalım.
En özene bezene çizdiğini ve bunu istiyorum.
Tamam. Şimdi <laughs> profil fotoğrafı.
P P'ler.
Şöyle çizeyim de öyle şey yap. Seç. Çünkü gözükmüyor. Hangisini istiyorsun?
Buna ne koyduğunu hatırlıyorum. O yüzden hatırlamadığım bir tanesini seçip bunu istiyorum.
Tamam.
Bunu bu arada saat dokuzda yapmaya başladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu ikisini koleksiyon, bu iki e, içini ve dışını kuzenim yaptı. Diğerlerini ben yaptım. Kuzenim bu ikisini bulabildi. O yüzden bunları yaptı. Değil mi?
Evet. Yok.
Bence gayet güzel yapmış. Kenara alalım. Puzzle koleksiyonumuzdan seç bakalım.
Bakalım.
Tamam, en büyüğünü seçti. Bunu buraya koyalım. Açacağımız paketleri inceleyelim.
Yarın yeni bir koleksiyon gelebilir size arkadaşlar.
Belki arkadaşlar. Benim yaptığım koleksiyon var. Sadece paketini göstereceğim. Arkadaşlar ayıcıklar koleksiyonu yapıyorum. Daha bitmedi. Sadece bir tane yapabildim. Sticker. Ya o da sticker değil, çizim. Neyse e, açacağımız paketleri inceleyelim. O zaman artık açalım. Şöyle çevirelim mi?
Olur. Bu sefer böyle.
Arkadaşlar görsün. Abur cubur. Dur ben hemen sayfayı açayım. Hiç uğraşmayalım. Evet. Jamin Core Steel. Şöyle çevirelim.
Kardeşim mahvetti ama boş verin.
İçinde var mı? Var.
Dur.
İçine koydum ama
Dur açıyorum. Heh şurada. Heh burada. Ha bantı çıkmış. Dur yapıştıralım geri. Abone ol yazıyor. Abone olun. Abone. Açamıyorum.
abone ol.
Ama şey çıkmış. Bantlı yeri çıkmış.
Videodan sonra yapıştırırız böyle
Tamam. Ver onu. Paketinin yanına koyalım. Arkadaşlar abone ol yazılı bir şey çıktı. Jamin Kors stilde ama. Her neyse sıradaki koleksiyonumuz Cry Babies. Bir önceki videomuzda bize şu çıkmıştı. Bir yerleşemedim arkadaşlar. Bacağım gözükmesin diye uğraşmaya çalışıyorum. Açalım.
A S M R.
Böyle açıldı. İçinden bu çıkıyor. Böyle bir Cry Baby çıkıyor. Arkadaşlar buraya yapıştıracaktım ama daha iki tane daha koleksiyonumuz var. Onları da şuralara yapıştırırız ya da birini. Bunu buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Çünkü yer kalsın yani. İyi, iki tane daha paketimiz var. Bunu daha yapmayacağım Cry Babies koleksiyonu.
Çünkü çok zor ben.
Evet. Ve fikrim kalmadı yani. Başka koleksiyonlar da yapalım. Ve bugün arkadaşlar Labubu koleksiyonumuzu bitiriyoruz.
İyi bok gibi yaptığım koleksiyonu bitiriyoruz.
Alttan açayım. Ya da açmayayım direkt. Şurada açma yeri varmış. Arkasından yırtalım da. Önünü yırtmayalım. Gerçi önde de sadece Labubu yazıyor. Ama bir şey olmaz.
Ama
Allah yapışmış bu. Böyle mavi bir Labubu çıktı.
en güzeli bence bu.
Bence bu. Bu arkadaşlar bence anahtarlık Labubu. O çok güzel açıldı.
Bunları bu arada başka şeylerde de kullanıyoruz biz arkadaşlar. Atmıyoruz.
Evet bu çok güzel yapıştı baksana dümdüz. Ve geçenki videomuzun yeni koleksiyonu puzzle.
Puzzle. Bunu anlamışlardır bence.
Puzzle. Video durdu galiba çünkü iyi pil azaldı. O, hemen o çekelim o yüzden. Şarjımın haberin olsun.
Hı hı.
Arkasını açmak istiyorum bunu. Hatta şey yapacağım. İnşallah paketi yırtmamışımdır. Tam içindekini yırtmamışım. Bundan iki tane çıkmış olması lazımdı. Evet iki tane var zaten.
Bir tanesi
Gösterelim. Arkadaşlar anladıysanız yorumları ver.
böyle.
Yapıştıracağız. Böyle arkadaşlar bu kadar anlaşılmaması gerekiyordu. <laughs> Ne olduğunu anladıysanız yorumlara yazın.
Bence buradan anlamışlardır.
Bence de.
Kendime çevirebilir miyim? Yapıştıramıyorum.
Arkadan gelen sesler için özür dileriz. Kardeşim hiçbir yemek yemedi bugün.
Ee, hadi be yapış artık. Arkadaşlar yapıştırmaya çalışıyorum. Açılmıyor ya. Şarjı da az. O yüzden hızlı çekmeye çalışıyoruz.
Yardım edeyim.
Dur açtım. Allah Allah dur.
Sansür koyarız. <laughs>
Duyulmamıştır.
Tamam.
Ah açacağım şimdi arkadaşlar. Çok şükür açtım arkadaşlar. Biraz zor açıldı. Üzgünüm o yüzden. Böyle.
Hallederiz onu.
Boşver, biz bunu yapıştırırız. Arkadaşlar yeni koleksiyonumuz profil fotoğrafı. Bunda arka sayfası da var. Sade oldu ama içindekiler çok güzel. Şunları alsana.
İçindekiler mük.
Şimdi benim yaptığım ve kuzenimin seçtiği paketi açıyoruz. Yırtmak istemiyorum paketi.
Bir daha kullanırız çünkü.
Yok be, daha yapmayız. Başka koleksiyonlar yapalım artık.
Ben arkadaşlar şey yapacağım.
Neydi? Ben de hatırlamıyorum.
Deniz kızı ya da başka bir şey yapabilirim.
Evet, deniz kızı yapabilir.
Çok sıkıldım.
Evet arkadaşlar böyle bir şey çıktı bize.
Dört numara arkada.
dört numara. Hay burada.
Ha, bu beşe benziyor.
Ya beş yazmıştım oraya. Karıştı o yüzden. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar. Hı, yaptık. Aa bundan bir tane daha seçelim profil fotoğrafından. Çok var zaten. Bir tane.
Hayır.
Hayır öyle dedik ya.
Bugün diğer foto, bugün başka video çekeriz, tekrar yaparız.
Sen bilirsin. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz.